Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking Multiplayer'da araba iç modu nasıl indirilir ve araba aynalarının görüntüsü nasıl açılır, park sensörü nasıl açılır onu göstereceğim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, araba iç modu indirmek için hemen şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi arabamın içi yok benim. Hemen şuradan araba iç modu indirmek için Download Interior yazıyor arkadaşlar. Ona tıklayın. Yalnız araba iç modu inerken İnternetinizi kapatmayın. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar arabamızın hemen içi indi. Gördüğünüz gibi hemen. Şimdi de sizlere araba aynaları nasıl açılır, park sensörü nasıl açılır onu göstereceğim. Hemen. Hemen şuradan şu şekilde çıkalım. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu açtık hemen şu şekilde gördüğünüz gibi. Arabamızın içi var şu an. Bir göstereyim size hemen. Bakın arkadaşlar, bu şekilde arabamızın içi komple var. Hani gördüğünüz gibi. Arabamızın içi komple var. Hemen arkadaşlar şimdi size araba aynalarımız çalışmıyor gördüğünüz gibi. Park sensörümüz de yok. Hemen arkadaşlar size park sensörüyle araba aynası nasıl açılır onu göstereceğim hemen. Hemen arkadaşlar şuradan ayarlara girin. Ayarlardan hemen nerede o? Araba işaretine tıklayıp hemen buradan park sensörü yes. Şurada show mirrors yes. Resume diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen aynalarımız gördüğünüz gibi çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Hemen park sensörümüz de hemen çalışıyor şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şu şekilde. Hayır kardeşim, hayır. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde bakın. Hemen kırmızı, yeşil yanıyor gördüğünüz gibi bakın. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bay bay.